Merhaba arkadaşlar. Bugün benim yeni bir videom var. Günümü rapçi gibi geçireceğim. Günümü bir rapçi gibi geçireceğim böyle. Rapçilerin nasıl yaşadığını hiç düşündünüz mü? Aa, ben bunu size cevabınızı vereceğim. Mesele çakal olmakta değil, asıl mesele çakallarla dans etmekte. İsyan tetik. Söyleyenin adı. İlk önce rapçi gibi giyineceğim kardeş. Anladınız mı? Rapçi gibiyim ya. Rapçi gibi olacağım ya. Çaktınız mı espriyi? Rapçi aksanıyla konuşuyorum. İşte rapçi gibi giyindim. Hı? İlk önce şu aha diski ile, aha bu disk. Onunla benim hey kardeş rapini yapayım mı? Ula bir iki yo yo hey kardeş deli misin? Yanlış otobüse bindim, burası benim makamım. Yo yo senin de o davetsiz köpeklere hazırım. Böyle işte. Ben gerçi yeni rap çıkarmayı düşünüyorum arkadaşlar. Rap çıkarmayı düşünüyorum. Şimdi ben o rap'i şimdi Word'dan sözlerini rap Word'dan yazacağım benim bilgisayarla. Yalnız sözlerini size göstermeyeceğim, o zaman sürpriz kaçar. Bak ben namaz hiç söylemem ha. Ben yazmaya başlıyorum. Hem zaten sonra basacağım, size asla göstermem. Sürprizi bozmak istemiyorum. Yalnız size bir şey söyleyeyim, çıkartacağım şarkının adı Modern Çağ olacak. Yeri balkonda hava ata ata yürümek. İşte rapçiler işte rap çıkarmadan önce böyle şeyler yapıyorlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Pek çok böyle tarzda video istiyorsunuz. Videoya like atın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Nasıl? Mı? Siz fikrinize göre bana yorumlarda yazın. Hadi görüşürüz.